Evet, selamlar herkese. Buzdolabı temizliğine başladım. Böyle sularla yıkıyorum. Daha temiz oluyor hem. Daha hijyenik oluyor. Suyla yıkıp kuruluyorum rafları güzelce. Bu kapağı sildim. Sırayla başlıyorum. İlk katı da yıkadım. Evet, ana, en alt kademeye geçtik. Burayı da sildim güzelce ne. Bir kat daha sileceğim. Raflarını yıkıyorum tek tek. Evet. Son kademeye geçtim. Yemekliklerimi de çıkardım. Evet, buzdolabının her yerini hallettim. Dış kapağı da hallettim. Bir tek yukarısı kaldı. Onu da biraz daha halledeceğim. Dışarıdan sandalye almam lazım. Onu halletmeden önce bir yemek aşamasına geçeceğim. Evet, patlıcanları öyle şekilsiz doğradım. Kızartma yapacağım şimdi. Tuzlu suda bıraktım. Şimdi güzel yıkıyorum. Ah ah işte. Kocam da gözü olanlar. Tabii şaka yapıyorum. Kimse üstüne alınmasın. Espri yapıyorum. Annem evde yokken tabii ki de yemekleri ben yapıyorum. Patlıcanlar kızarıyor. Şimdi havuç tarator yapacağım. Ve fasulyelerimi ayıklıyorum. Annem fasulye turşusu yapacak. Şöyle fasulyeleri sadece uçlarından kopartıp bazılarında böyle değişik bir şey olmuş. Şimdi onları da aradan çıkartayım dedim. Yemeklerim olana kadar. Şöyle havuç taratorumu süsledim. Sarımsaklı yoğurtlu. Patlıcanı da sarımsaklı yoğurtlu. Annemle çok seviyoruz. Şimdi ben ne yapacağım? Bunu kendime kızartacağım. Güzel. İçine ayıklayıp.
Hadi, hadi, hadi.
Hayırlı akşamlar mı diyelim? Hayırlı öğlen sonrası mı diyelim? Bilemiyorum.
Hayırlı günler dileyelim. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Hamdolsun ben iyiyim. Sara'yı okula götürdüm. Ondan sonra plastik şey aldım. Bidon aldım. Ee, fasulyeyi kurmak için söylemiştim ya dün. Fasulyeyi ben gelinceye kadar da Esra ayıklamış, suya koymuş. Kızartma yapmış, bayağı bir şey hazırlamış. Karnım da açtı. Şimdi bir şeyler atıştıralım. Esra, Sara'yı da okuldan alırız. Ben de fasulyemi haşlamaya atarım. Hoppacık. Ama önce yemek yemem lazım.
Aynen.
Biberimden falan kızartmış.
Elimden geldiği şekilde.
Ay. Yeter, daha ne isteyelim.
Hava da sıcak.
Atıştıralım bir şeyler.
Evde olanları yaptım dedim.
O kızarttığım patlıcanın yanına biraz da patates kızartacağım.
Koyayım. Ya olur anne.
Aynı küp küp.
Olur.
Kremalı fırına atacağım.
Ben de düşündüm onu biliyor musun? Seni arayacak mı krema diye.
Hmm.
Belki hani telefonu müsait değildir. Seni aramadım.
He. Kremalı.
Buna da hatta patates kızartıp fırına veriyorsa güzel oluyor.
He. Patlıcan bayağı vardı. Dolaptakiler bozulmasın diye kızartmış Esra. Azıcık da küp patates yaparım içine. Karıştırırım. Üstüne kremayı da koydum mu at fırına, al sana bir yemek. Bir de kremalı şeyleri seviyoruz ya. <clears throat> Güzel oluyor. Acılı ezme.
Biber de beni öksürttü.
O biberim de çok acı belli zaten.
Anne senden iki tane üç tane lazım.
Benden mi? Ne yapacaksın benden?
Seni bölüşemiyoruz, ne yapacağız?
Kime?
Sen, senin gibi kaynana istiyorlarmış. Keşke benim kaynanam olsun diyorlarmış.
Olsun, onların da kaynanası sayılırım. Eşlerinin, oğlum yaşındadır eşleri zaten. Bir şey olmaz. Herkesin annesiyim. Herkesin kaynanası olurum. Herkesin ablası olurum. Kardeşi olurum. Uy. Yerde annesi atmış yere örtü koymuş. Ufak yatağı var örtü dedi. Beni bir gördük al beni diyor. <clears throat> Çok da sıcak ortalık. Aşağılar bayağı yanıyor Paşabahçe. Sen de mi yemek yiyeceksin anne? Sen de mi yemek yiyeceksin? Fasulyemi de güzel bir şey yaparım. Kurarım. Haftaya Allah büyük. Belki biraz daha salatalık alırım. Salatalığı çok yiyoruz. Domatesi yaptım, güzel kaynattım. Beş kavanoz yok. Altı kavanoz, altı buçuk kavanoz çıktı da e, bir kavanozlu Yunus'un yemeğini attım sosuna.
Aynen.
Taze fasulyesine döktüm. Çünkü Yunus'a bayağı lazım olacak kızartmalarda.
Yusuf senin yanaklarım.
Haftaya da belki uygun olursa bir on kilo daha alırız domates. Az az. Oy. Oy, ne oldu karşı? Oraya mı bakıyorsun? Kırmızı kırmızı, sarı sarı.
Şimdi aynı. Dışarısı sıcak bayağı.
Evet, sıcak sıcak.
Yusuf Bey'in de yerini kuralım. Arı.
Buralarda dolu, çamaşır dolu ama aa, bir tane arı var.
Arı gider misin? Arı gider misin?
Arı gitmez. <laughs>
Arı burada bal var.
Al. Al annen.
Ama bunu yeme.
Al annesi, al annesi.
Ayı burada bal var.
Al annesi. Saate baktın mı? Vaktimiz var mı?
Ne var var? Bir saat var.
Aa iyi. Çünkü kızıma geç kalırsak yandık yandık. Gel.
Biber yemeyecek misin?
Ha. Ne? Ben kendime normal biber koydum.
Hmm, sen kırmızı biber kızarttın.
Evet.
Anladım.
Seninkini de birazdan yedireceğim, tamam mı aşkım? Ama ağlarsan yediririm.
Şöyle sade sade bayılıyorum kızartma. Acı biberi.
Hocaların kadını.
Hepsi de acı ha.
Heh, attım bir de peşinden bakıyorsun.
Bir de patlıcan koyayım yanına.
<laughs>
Tamam. Açlığını yatıştır işte.
Mama isterim.
Normal yoğurt mu koydun, süzme mi?
İkisini karıştırdım.
Var mı süzme yoğurdumuz?
Az vardı.
Çünkü yarın sabaha düşünüyorum da onun için sordum.
O yüzden karışık yaptım.
Ha?
O yüzden azıcık ondan koydum. Azıcık ondan.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açlığımızı yatıştıralım.
Mustafa oyuncaklarıyla oynuyor.
Hmm. Bu da çok güzel. Ne diyor?
Bir şey keşfetti abi.
Bugün de öğlen yemeğimiz böyle olsun.
Evet. Mustafa uyurken dedim. Buzdolabından bir başladım. <laughs> Dolaptaki her şeyi boşalttım. Ne yapıyorsun?
Sen de buzdolabını sildin herhalde.
Yıkadım.
Hmm, camları.
Hortum olsaydı duş <laughs> yapardık ama.
<laughs>
Beyaz sirke falan.
Sirke koyacağım şey fasulyeye.
Olur.
Limon olmuyor. Biliyorum. Ne yapıyordu arkadaş? Eskiden. on sene önce. Eziyordu sarımsakları. Pul biber döküyordu.
Hı hı.
Sirkeye hepsini sos yapıyordu.
Hı hı.
Öyle deviriyordu içine fasulye turşusunu.
Olur.
Ve öyle hatırlıyorum.
Hepsini attım. Bir şey kalmadı.
Ama bayağı bir haşlayacağım yine. Geçen seneki fasulyem kart çıktı.
Hayır. Hayır. O bayağı ama o şeyden getirmişti onu.
Getirdim ama işte değerlendireyim dedim köyden.
Gene de bitti yani. Kalmadı ki.
Ha. Ama kart çıktı. Ya az haşladım.
Haşladın, bayağı haşladın onu sen.
Değil mi? Bu körpe belli.
Hani bu çıtır çıtır. Ben ayıklarken bile
Hmm.
Çok da yapmaya gerek yok, az az yeter.
En çok salatalık sosu gidiyor.
Biz de Amerikan salatasına da doğruyoruz. Yunus bayılıyor.
Ne oluyor? Diyecekler şu Yusuf'u susturun. Sıra Yusuf'a geldi.
Kim geldi?
Sare yok ya, Yusuf yerini değerlendiriyor. <laughs>
<laughs>
Ağzın acıyacak, haberin var mı? Bak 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 ne öğrenmiştim, ne yapıyor bak.
Var ya sen, sen, sen. Sen çok tehlikelisin.
<laughs>
Sen çok tehlikelisin.
Böyle yap. Yusuf. Seni babama bir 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 söyleyeceğim de.
Onu da yapar yakında, onu da yapar. Hmm, yapıyor. Püskürtme yapıyor.
Onlar şimdi kameraya yakın ya, Yusuf elin direkt seslerini duyuyor.
Hmm.
<laughs> Evin şebeği. Hayır hayır. Bak.
Buraya yastık koysaydım, koymadın mı?
Koymadım bu sefer. Tam dik oturuyor artık.
Ağzını vurur. Oturuyor bilmez ki.
Yok, eskiden çok yapıyordu. Şimdi yapmıyor.
Hmm.
Hı hı. Eskiden direkt oraya şey yapıyordu.
Bak. Gelmek istiyor buraya.
Araba sürüyor.
Hmm.
Bizimki araba sürüyor. Hayır.
Bak, bak, gördün mü? Bak.
Koyarım bak. Bunu koyarım, yapamazsın. Oyuncaklarını da yere mi attın? Ne yaptın?
Atlı atlı çoktan. Tutar mı elinde?
Hepsini. Heh. Al. Buna kaldı. Buna kaldı. Emziği neredeydi? Ağzına mı? Yok, vermene gerek yok da. Çünkü onu da atacak. <laughs>
Atacak. Ama üst damak sertleşmiş.
Ben de baktım biraz sert var.
Hmm.
Ağzını tam atmıyor. Dilini şey yapıyor. <laughs>
Aynen.
Bizi yiyecek.
Kucağıma gelince benim çenemi menemi ağzına almaya çalışıyor.
Al bu da.
Kadın diyor pastırma sıcakları da olur şimdilik diyor. O sıcağı bu sıcağı dedim, baharı, sonbaharı yaz olarak geçirdik bu sene.
Aynen.
Hayırlısı ya.
Olsun. Rabbim hayırlısını versin.
Amin.
Rabbimden gelen bir şey, yapacak bir şey yok.
Aynen aynen.
Hayırlısını dileyeceğiz ki hayırlısı olsun. Yağmur dileyeceğiz yani bol bol.
Oradaki dalda da çok var ya.
Ay anne gördün mü? Tam o da.
Ha.
Anne ay orada bence yere düş.
Oradan buraya gelmiyor. Bak buradaki geliyor.
Anne bence oradakiler hep yere düşmüştür biliyor musun?
Yere düşeni de alamayız.
Hı hı.
Bunları hiç toplamıyorlar.
Yok yok.
Ama nasıl toplanacak ki yavrum?
Ama toplanacak gibi değil de.
Bunların sopaları var. Böyle takıyorsun, çıkarıyorsun.
Hadi ya. Onlar demek ki hani yok.
Bazen yapıyorlar, onlar alıyorlardı.
Genelde burada bir yemiyorlar ki. Gördüğüm kadarıyla mesela dutları var, incirleri var, erikleri var.
Ne? Orada çürük diyor.
Öyle kıvırcıklarını da ektiler ama öyle çok
Şey de pek şey.
arada aldılar yani.
Karalahanayı da arada ekiyorlar, alıyorlar.
Karalan zaten tohumunu verdiği için kendi kendine çıkıyor.
Komple ama temizleyip yine ekiyorlar.
İşte ekiyorlar orada fark.
Şey yapmıyorlar, boş bırakmıyorlar tarlayı. Bunun neyi eksik? Tuzu mu eksik? Bir bak bakayım.
Çok acı mı? Hı hı. Tuzlu yani.
Tuz mu konacak?
Hı hı. Tuzlu.
Daha lezzetli olsun değil mi?
Hı hı.
Ha. Hmm.
Bir yerde düğün var, bir şey var.
Ya sinek mi ısırdı beni, ne yaptı?
Aa, sinekler de gitmedi. <laughs>
Gitmiyor gitmiyor. Sokuyorlar sanki arı gibi.
Yusuf Ali sokmuyorlar valla.
Aman çocuklar ellemesinler artık.
Her yerini şişirdiler ya.
Hmm. Ben mi istem alsam?
Sen bilirsin ben bunu.
Karnım doydu.
Hı, tamam. Fasulyeni de ayıkladım.
Tamam, ben gelince yaparım zaten.
Tamam.
Alayım geleyim kızıma.
Hmm. Şeyi al, alacağını alırsın ama. Yuf, yufkayı unutma.
Hı. Onu alacağım.
Hı hı.
Bak.
Parka biraz uğrarız.
Büyük ihtimalle.
Kesin.
Yüzde yüz.
Bir yarım saat, bir saat parkta takılırız.
Havada sıcak. Öğretmen dizmiş hepsini. Şarkıyı da açmış.
Ay ne güzel.
Bilgisayardan.
Ay ne güzel. Oynuyorlar mı?
İzletim sana. Çok kısa ama Sare önde duruyordu. Kızları genelde öne alıyorlar ya.
Sade en, Sare en önde oturuyor.
Yok şey ayak şimdi prova yaparken.
Ha, önde miydi?
Hı hı. Şimdi iki, bir sabahçı beş yaş, bir de öğlenci beş yaş olacak.
Hmm. Ama Sare çok uyumlu bir çocukmuş. Dün toplantıları vardı da.
Evet, Sare'ye laf edenler utansın işte.
Yani çok aşırı uyumlu bir çocukmuş.
Yapacak bir şey yok.
Çünkü bazı kızlar çiziyorlar milletin üstünü.
Evet, Sare'nin üstünü çiziyor.
Çok çok. Yani çocuk tabii ki o da. Onun da huyu değişik. Allah'ıma şükürler olsun.
Sare konuşmayı çok seviyor. Gel diyor, seninle bir şey konuş.
Konusu.
Otur buraya diyor, seninle bir şey konuşacağım diyor.
Babaanne diyor muhabbet edelim biraz diyor.
Ay kedi gelmiş. Gel.
Aa, ver ona yemeği.
Ben ona şey vereyim. Dur ona ben şey vereyim.
Ama ikisini de ona verme bak.
Tam yarısını böleyim.
Beyazından da hakkı var. O beyazın hakkı var esas. Beyaz kedimiz var sabahları gelen. Bunu bilmiyorum.
Abi
Bu sonradan geldi.
kedinin kedi çok komik ama burada oraya bakıyor masaya.
Kardeş payı yaptı. Çünkü üzülürüm ona ben. Ha? O da bu yabancı çünkü gelen.
Evet.
Tamam bir tane hepsini verme kızım.
Yok yarı yarıya bölüyorum.
Öbür günü de gelir şimdik. Öbürü bekledi çünkü bayağı. Sabah benim de algınlığıma geldi. Ona veremedim. Nasıl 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 nasıl.
Masaya da çıkılmaz yani. Mamayı böldük.
Hiç tuzu yok.
Birazcık şöyle şey yapalım. Dur şöyle.
Bu arada masaya alıştılar.
Masaya çıkmak yok. Mamanı verdim.
Ne oldu anneciğim?
Evet. Ezanımızla birlikte size veda edelim.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Desteklerinizi esirgemeyin.
on sekiz bin olduk çok şükür. İnşallah.
Çok şükür on sekiz bini tamamladık.
İnşallah bir on sekiz
Daha daha da büyüyoruz inşallah. Allah'ın izniyle sizlerin, önce Allah sonra sizlerin sayesinde ilerliyoruz Allah'ım.
İnşallah on sekiz bin izlenmemiz olur. İnşallah izlenmemiz de o kadar olur.
İnşallah, inşallah.